Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyün tam karşısındayız. Ee, hayvanlarımız doydu, yatıyorlar. E, gün geçtikçe sakinliyorlar gibi. E, bugün biraz daha e, uslu durdular. E, yavaş yavaş alışacaklar herhalde arkadaşlar. Bugün e, iki tane ineğim öğürdü. E, yeni aldığımız damızlık dana burada arkadaşlar. E, Tosun onu hiç ineklerin yanına e, gitmesine müsaade etmiyor. E, onunla birlikte içinde işte montofon danalar falan da var. Onları da bırakmıyor. Onlar diğerlerini bırakmaması iyi de arada bu e, ineklere çıksa iyi. Danalar ne kadar renkli olursa o kadar iyi oluyor arkadaşlar. E, bir arkadaşımız bunların içinde kurbanlık var mı diye sormuş. Kurbanda satıyor musun diye. E, bende kurbanlık yok arkadaşlar. Sadece moziklerim var. E, bunları da kurbandan sonra satıyorum. E, kurbanla e, besiciler hayvanını kurban e, kurban bayramında sattıktan sonra yerine gelip hayvan alıyorlar arkadaşlar bizlerden. E, kurban bayramından sonra e, satılık on bir on iki tane erkek moziğim var. E, bir tane üçlük tosunum var. E, onu da şu an satamam. E, onu sattığım zaman diğer mozikler inekleri çok dolandırır arkadaşlar. E, tosun bırakmıyor inekle ineğin yanına başka bir hayvan yanaşsın. Yani öğür olan inek şurada, tosun da arkada geliyor arkadaşlar. Oho! Hayt! Kalktı mı da kafayı hiç yere koymadan geliyorlar.
Böyle güzel morlu çiçekler de açmış arkadaşlar. İsmini bilen var mı bilmiyorum. Genelde böyle su kenarlarında oluyor. Day! Wow! Aha. Damızlık da gidiyor. Peşinde de siyah tosun var. Tosun onları kovalayacak, bırakmayacak arkadaşlar. Şimdi bir çoban o muziklerin önünde mesela o tosun şeyi, ineği alamaz. Ama tosun kaçırtıyor. Tosundan uzak duruyorlar. <laughs> Baba geldi diyor. Onlar hemen kenara kaçıyor arkadaşlar. Yani üçlük tosunun da e, bize bu iyiliği var. E, yoksa mozikler hiç hayvanların sırtından inmez arkadaşlar. Kovalıyor. Övürsek derler. Kovalar, köye kadar kaçırırlar. E, tosun olduğu zaman inek de rahat ediyor. Onun da morali bozuk. Artık seneye sürü sana emanet. Tosun e, sabah bir iki el ineğe çıktı. İnek o yüzden böyle şey duruyor arkadaşlar. E, kuyruğunu havada tutuyor. E, büyük ihtimalle öğürünü aldı. Daha durmuyor ineğin yanında. Tosunun yanında.
Şu siyah mozik de tenleme almış. Bakın arkadaşlar, şiş karnı. Oho! Hay! Önünü bıraksak hemen kaçacaklar. Her taraf yeşil aslında. Kalkınca böyle bir koşturası tutuyor hayvanların. Bozo! Şimdi şu siyah ineğin peşine gidecek. O da ögür. Bakın arkadaşlar, burada mozikleri hemen geri çevirecek.
Bunu biraz daha erken almış olsaydım e, daha fazla yem verirdim. Yani bizim üçlük tosunun ebatına çıkardı. O zaman karşı koyma şansı olurdu arkadaşlar. Şimdi hiç e, karşı koyma şansı yok. Evet, bizim çılgın inek yine yavaş yavaş öne girmeye başlıyor. Burada da kar suları akıyor arkadaşlar. E, dere yatağı yan tarafta. Yukarıdaki kar suları böyle buradan geliyor.
Hayvanların böyle bıcır bıcır otlamaları güzel. Bir belgeselde izlemiştim. Böyle hayvanların otlamasını izlemek insanları da mutlu ediyormuş. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.